Emlak vergisi ikinci taksit ödemeleri başladı. Bina, arsa ve iş yeri gibi gayrimenkulleri bulunanların bu vergiyi ödemesi gerekiyor. Geçen yıl gayrimenkul satın alanların da bu yıl vergisini ödemesi gerekiyor. Bu yıl satın alınan mülkün ilk emlak vergisi ödemesi ise 2025'te başlayacak. Emlak vergisinin ödeme kanalları ise çeşitlilik gösteriyor. Gayrimenkulün bağlı bulunduğu belediyelerden, belediyelerin internet sitelerinden ya da e-devletten ödemeler yapılabiliyor.
Emlak vergisini e-Devlet üzerinden ödemek isteyen mükelleflerin ilk olarak e-Devlet'e giriş yaparak arama butonuna emlak vergisi bildirimi yazması gerekiyor. Ardından gayrimenkulün bağlı bulunduğu belediyenin seçilmesi gerekiyor. Açılan sayfada ise gayrimenkul seçilerek ödeme işlemi gerçekleştirilebiliyor.
Engelliler, gaziler ve hiçbir geliri olmadığını belgeleyenlerse bu vergiden muaf tutuluyor.
Brüt 200 metrekare konuta sahip olan ve bu konut tek bir konut olması şartıyla kişiler bundan muaf olabilirler. Mesken olarak kullanılması gerekiyor ve bu mesken olarak kullanılan konutta da kişilerin ikamet ediyor olmaları şartı var. Ancak geçici mesken yerleri olan yazlıklar veya dinlenme, dağ evleri gibi yerler bundan muaf tutulamıyor.
Taksitlerini zamanında ödemeyenlerse cezalarla karşı karşıya kalıyor.
Vergi ziyan cezası veya özel usulsüzlük cezası kesilebiliyor. Bir de gecikme zammı var. O gecikme zammı %4,5 oranında, ancak özel usulsüzlükle vergi ziyan cezasına da maruz kalabilirler. Bunda hangisi daha yüksekse idare onu uyguluyor.
Emlak vergisi ikinci taksit ödemeleri 2 Aralık Pazartesi günü sona eriyor.